Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Brawl Pass aldım ve muhteşem bir video karşınızda Eve, Eve'e gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Eve'e doğru yavaş yavaş kutuları açarak gidelim. Hmm, güç puanımı Lola'ya verelim. Büyük kutu. İlk başta bir oranımıza bakalım. Ona göre Eve alıp almıyor. Eve ona göre alacağım. Çünkü bir de mega kutudan Eve çıkarsa gerçekten çok deliririm. Ha. Tamam ya, çıkmaz. Bir şey çıkmaz mega kutudan diye düşünüyorum. O zaman açtım. altı, bir şey çıkmıyor. Ben söylemiştim. O zaman karşınızda muhteşem ötesi Eve, Allah. <laughs> Eve geliyor. Eve, Eve. Oh. on on birinci kromatik karakter. Eve herkesin bir işe yaradığına inanır. Bebeklerini beslemeye yardım... Ne? Anlamadım. <laughs> Ben anlamadım. Ne yapayım? Aldık bu karakteri de. Direkt görevimiz geldi. Hemen bir karakterimizin görüntüsünü iyi yapalım. Ve Eve'imize böyle bir bakalım. Şöyle bir. Maşallah maşallah. Bir daha okuyacağım arkadaşlar sana. Az önce okuyamadım, fazla anlamadım. Eve herkesin bir işe yaradığını inanır. Bebeklerini beslemeye yaradığında. Heh, şimdi anladım, tamam. Bakın içinde görselleri var. Burada da bebekleri var. Güzel bir karaktere benziyor arkadaşlar. Daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.